Öyle ama.
Ya şaka yapmıyorum bak, saçmalıyorsun. Çekip durma anneciğim, çekme.
<laughs>
Çekme diyorum ya sana.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemden gizli Temu alışverişi yapacağız. Çok heyecanlıyım. Gerçekten anneme çok fazla kışkırtma yapıyorum. Ve siz bunları çok sevdiğiniz için daha devamı gelecek. Ama çok bağırdım, bir saniye. Çok bağırdım, burada devam edeceğim. Arkadaşlar anneme çok güzel bir kışkırtma yapacağız yine. Aslında kışkırtma değil, haberi olmayacak. Ama kartına bildirim gelince <laughs> çok kızacak. Ama eğer çok kızarsa ben verebilirim tabii ki de, sorun yok. <laughs> Tamam, şaka yaptım. Çok kızmaz ama biraz sinirlenebilir ve kartından başka bir şey çekildiğini düşünebilir. Bu yüzden çok merak ediyorum annemin tepkisini. O zaman like'lar, yorumlar geldiyse videomuz başlasın. Evet. Şimdi görüntü almaya başladık. Hemen Temu'ya girelim. Gerçekten çok heyecanlıyım. <sighs> Acaba neler bulacağız şimdi? Hmm, şimdi arkadaşlar benim sepette bir tane şampiyon şeyim var. Ay şunları kaldıralım. Bunlar o kadar önemli değil çünkü. Nerede o? Aa, telefonumda eklemiştim onu sepete. Neyse şimdi daha güzel şeyler alacağız. <gasps> Bakar mısınız şuna? Oha, çok tatlı. Labubu'ya çok benziyor ama çok tatlı versiyonu. Çok hoşuma gitti. Ama bin iki yüz T L'ye geçemediğim için boşuna harcamak istemiyorum şu an parayı. Anahtarlık olsaydı çok tatlı ama alamayacağım. Ay! Arkadaşlar çok hoşuma gitti ama maalesef alamayacağım. Evet. Şimdi başka şeylere bakalım hemen. Şimdi böyle e, şu slime'ları ben bu arada çok merak ediyorum nasıl yapıldığını. Bir gün illaki yapacağım bundan. Çok eminim yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar nasıl bir şeyler istiyorum biliyor musun? Böyle çok tatlı şeyler istiyorum. Evet, bu sefer çok ama çok tatlı şeyler istiyorum. Şimdi bakalım bunlardan bizde var bu arada. Şuradaki pembiş şeylerden, boncuklardan bizde var. Aldık. Geçen gün aldık. Aa, şimdi ne alabiliriz ki? Aklıma bir şey gelmiyor. Oha, Labubu'ya benzer bir şey buldum yine. Bu da çok tatlış. Ya niye bu kadar çok tatlı şeyler oldu artık ya? Tamam, bunu alalım mı, ne dersiniz? Alalım bence. Zaten kartını patlatacağız büyük ihtimalle. <laughs> O zaman bundan alalım bir tane. Tamam. Bu zaten daha çok hoşuma gitti benim. Sonra başka ne var böyle? Tatlı şeyler. Şunları bu arada şuradaki <laughs> bebekler çok tatlı oluyor. Böyle giydirebiliyorsunuz. Saçını falan yapabiliyorsunuz. Gerçekten onlar da çok minnoş oluyorlar. Şimdi böyle daha böyle tatlış bir şeyler arıyoruz. Hadi bakalım biraz arayalım şimdi. <laughs> Şu kedilere bakar mısınız? Kedi emojilerine. <laughs> Bunlar çok tatlıymış yalnız. Ben bunlardan almak istiyorum. Evet aldım. elli parça. Zaten çok pahalı değil. Çok az pahalı. O yüzden alacağım zaten. Şimdi bakalım başka neler var. Oo, bu ne? Disney gizemli kutu. Mükemmel duruyor. Ama biz şu an hey, bir tane Labubu'ya benzer bir şey aldığımız için başka bir şey almamıza gerek yok onunla ilgili. Hadi biraz daha bakalım şimdi. Arkadaşlar <coughs> nasıl bir şey istiyorum biliyor musunuz? Az önce söyledim. Ama böyle çok artık böyle kullanışlı bir şeyler istiyorum. Çünkü çok saçma şeyler almaya başladık. Ee, kullanışlı şeyler. Hadi bakalım. Bu ne? Another day, another slay. <laughs> Ben bu bebekleri de gördüm. Ama bunlar bir, bir az önce ne dedim ben, gördünüz mü? Saçma şeyler almayacağım dedim ve ben direkt nasıl gözüm bebeklere gidiyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi hala bir şeyler arıyorum. Çok tatlı şeyler var. Aa, şu sadness. <laughs> Çok iyi yalnız bu. Çok hoşuma gitti bu benim. Bu niye bu kadar güzel? <laughs> Çok komik muz şeysi. Arkadaşlar kestim yanlışlıkla videoyu. Şimdi başka bir şeyler bakalım. Oo, tut tut tut. Ay yanlışlıkla girdim. Ay ne oluyor? Hmm, yalnız bu bebekler çok gerçekçi değil mi? Bana çok gerçekçi geliyor bu bebekler ya. Gerçekten gerçek bebeğe benziyor. Çok değişik bir şey. Bu kedilerden bende çok benzeri var. Başka böyle... Ya hiç şu an kullanışlı bir şey bulamadık. Bakın şöyle e, masamda olan <laughs> şeylerden bakıyorum şu an. Ana sayfaya girelim. Biz ana sayfaya girmemişiz. Yok teşekkür ederim, istemiyorum. Aa, onu indirim almam gerekiyordu arkadaşlar. Çok iyi bir indirim. Ee, bu arada indirimler belki yalan olabilir. Tam bilmiyorum. Ama olsun. Belki olabilir indirim. Hadi bakalım. Başka böyle neye bakalım biliyor musunuz? Ee, ne bakalım ne bakalım ne bakalım. Evet bakalım kırtasiye ürünleri neler var. Oh My Little Pony. Ay çok tatlılar. Kaç uç bu? Bunlardan alıyorum ben. Altı tane. Çok tatlı değiller mi? Benim çok hoşuma gitti şu an bu. Hadi bakalım başka bir şeyler. <laughs> Adama bakın. Stitch'li kalem kutu mu? Çok tatlış. Arkadaşlar bu ne? Bunu da hemen sepete ekliyorum. Gerçekten bak iyi ki kırtasiye yazdık. Gerçekten mükemmel şeyler çıkıyor. Başka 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 başka. <laughs> Şu kalem, kedili kalem kutu da çok tatlı. Ay şu pa- pasta da çok güzel. Ama aldık bir tane artık kalem kutu. Ay o ne be? Kemik şeklinde. Ee, şey bakalım. <gasps> Yüzü çok tatlı değil. Ben bunu istiyorum bu arada. Ekmek şeklinde kalem kutu yapmışlar. Diğerini sepetten atacağım. Bu çok tatlıymış çünkü. Arkadaşlar bakar mısınız şuna, kopya şeyi. Kopya kalemi ama siz hayatınızda hiç kopya çektiniz mi? Ben, ben öyle şeyler yapmıyorum. Ben bu arada siz hangi takımlısınız? Ben Beşiktaşlıyım. Öyle aklıma geldi bir anda. Aa, şaka kalemi. <laughs> Oo, çok iyi yalnız. Şimdi ne bakalım? Bakalım başka. Bunlar da bayağı iyi. Hadi bunlardan da bir şeyler alalım. Ama bunlardan aldım ben. Bundan aldım. Başka bir şey bakalım. Burada, burada bir sürü şey var yalnız. Hala bir şey arıyorum. Bu ne? Yok. Ne yazalım? Cute yazalım. <laughs> Cute yazalım. Cute ürünlerde bakalım ne çıkacak. <gasps> Ben bunları biliyorum. Böyle squishy bunlar çok tatlı oluyor. Bunlardan da sepete ekleyelim. Evet. Şu kalem kutu da çok tatlı yalnız. Değiştirebiliyorsun. Bakalım başka başka başka. Arkadaşlar şu çoraplara bakar mısınız? <laughs> Çok komikler. <laughs> Vallahi gerçekten böyle çok komik eşyalar ve saçma eşyalar var ya, gerçekten çok hoşuma gidiyor böyle şeyler benim. Şimdi başka. Oha, göz bandı çok tatlı. Ne? Kapanıp açılıyor. Ha, kendiliğinden açılmıyormuş. Elimizle ayarlıyormuşuz. O zaman yok. Ona gerek yok. Ee, <laughs> fok balığı. Çok tatlı. Arkadaşlar çok saçma ama çok tatlı şeyler var. Bu arada siz Uğur Böceği ve Kara Kedi izliyor musunuz? Ben çok izliyordum eskiden. Hatta şu anda izliyorum. Gerçekten çok eğlenceli, çok eğlenceli şeyler oluyor. Gerçekten. Ama ben nasıl birbirlerini tanımadıklarını anlayamıyorum. <laughs> Oha! Bu ne arkadaşlar? Çok tatlış. Hepsi çok güzel. Böyle devam etme kararı aldım diye düşünüyorum. Böyle devam edebilir miyim? Bir saniye bakayım. Birazcık da böyle devam edelim. Arkadaşlar böyle bir şey var. Böyle e, bir tane abla böyle Instagram'da falan böyle yapıyor. Simpako yapıyor, bunu alıyor yere atıyor falan. Ben e, onların ne kadar şey olduğunu biliyorum. <gasps> Buna bakar mısınız? <gasps> Kedi patisi çorabı. Çok tatlış.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bir de annem uyuyor şu an saat on iki falan. on iki civarında. Şunlardan alalım mı diyeceğim. Bu çok güzel çünkü bunu böyle yapıyorlar. Gerçekten çok eğlenceli oluyor bunlar. Bakar mısınız şuna? Bence alalım. Evet, bence sepetimiz doldu. Bakalım, evet. bin üç yüz lira. Galiba tam tutacak. Hadi ödeyelim. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi alana geldim, o şey alanına. Ee, ödeme alanına hazır mısınız? Anne inşallah kızmaz. üç, iki, bir. Vallahi ödendi. Allah'ım. Anneme söyleyelim mi gidip? Hadi gidip söyleyelim. Çok merak ediyorum tepkisini. Hadi bakalım. Çok güzel. Anne. Bir şey söyleyeceğim sana.
Gel aşkım.
Ben senin karşından ödeme yaptım.
Ne oldu? Ne ödemesi yaptın?
Temu, Temu bin üç yüz lira.
Saçmalıyorsun Yaren.
Evet.
Yaren saçmalıyorsun.
Gerçekten. Ge- gelmedi mi hesabına? Gelmiş olması lazım.
Bakayım.
Bak. He, şey yap, bankaya gir.
Gelmiş. Yaren ne aldın? Saçmalama.
Temu'dan bir sürü eşya aldım.
Ya saçmalama, ne aldın?
Sıkış yapma şeyi falan aldım.
Şaka yapıyorsun Yaren.
Anne nasıl şaka yapayım, orada geldi.
Anneciğim niye aldın?
<laughs> Öyle.
Saçmalama ya. İptal et şunu. Saçmalama.
Öyle ama.
Yaren şaka yapmıyorum bak, saçmalıyorsun. Çekip durma anneciğim.
<laughs>
Çekme. Çekme diyorum ya sana.
bin üç yüz lira hakkını helal et.
Yaren'cim saçmalama ya bak. Anneciğim. Şaka mı yapıyorsun?
Hayır anne geldi ya.
Hayır sen bana başkasından mı mesaj attın yoksa da çekme şunu ya, çekme.
Hayır ya, set yazıyordu orada.
Kızım çekme diyorum sana ya. Bak tansiyonum düştü.
Arkadaşlar. <laughs> Kışkırtma beğendin mi?
Ha çok beğendim yani. Kapat şunu. Kapat şunu diyorum sana.
<laughs>
La havle ve la ya. Ya öpme, kapat şunu. bin üç yüz.
Arkadaşlar videomuz bitmiştir.
Yaren kapat şunu.
Like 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 atıp yorum atmayı unutmayın.
Şaka mı yapıyorsun anneciğim?
Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Ya Serdar ya.
Bay bay.
Para çekmiş benden. bin üç yüz lira çekmiş.
Bu arada böyle şeyler yapmayın siz sakın.
Anne.